Sağlık çalışanı anneyi ağlatan doğum günü sürprizi. Kahramanmaraş polisi yedi yaşındaki Kayra Özdemir'in doğum gününü evlerine pasta getirerek kutladı. Sürpriz şekilde kapıyı çalan polisler ellerindeki pastayla Kayra'nın doğum gününü kutlayarak çeşitli hediyeler verdi. O anları cep telefonuyla görüntülü izleyen anne Zeliha Özdemir ise gözyaşlarına hakim olamadı. Yaklaşık bir ay önce Erzurum'a sağlık görevlisi olarak atanan anne, oğluyla görüntülü konuşarak doğum gününü kutladı.
Sana başarılar diliyoruz. Evde kaldığınız için.
Hepinizi çok seviyorum. Allah razı olsun hepinizden.
Sa- Evet, e, sağlık çalışanısınız.
Beni çok mutlu ettiniz.
Yeni atanmışsınız. Hayırlı olsun mesleğiniz, yeni işiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Toplumumuzun sağlığı için görevdesiniz. Biz de güvenliği için sokaklardayız.
Ne yapıyorsun?
Çalışıyorum annem. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim.
İyi ol, evde kal anneciğim, tamam mı?
Tamam.
Ben geleceğim inşallah. Korona bitince geleceğim ben.
Tamam.
Sizi çok özledim. Ben de çok özledim. Ama burada kalmak zorundayım. Çalışmak zorundayım. Biliyorsun değil mi Kayra?
Evet.
Beni de anlıyorsun değil mi anneciğim? Bu bitti. İnşallah geleceğim, size sarılacağım.
Tamam.
Kocaman öpeceğim sizleri. Çok özledim annem. Sakın üzülme, tamam mı? Annen görevinin başında, işinin başında. Kayra, bunları artık boyarsın, tamam mı? Ben gelene kadar boyayıp bitireceksin.
Tamam.
İnşallah bu bitince ben de geleceğim yanına. Birlikte boyama yapacağız, şarkı söyleyeceğiz, oyun oynayacağız. Çok mutlu oldum. Ben Erzurum'dayım. Çok uzak, gidip gelemiyoruz. Sağlık çalışanları olarak tabii ki birçok toplumda, birçok meslek grupları da aynı şekilde yaşadığımız şeyleri yaşıyorlar. Bu zorlukları yaşıyorlar. Ama ülkemiz için, devletimiz için, vatanımız için, insanlarımız için biz görevimizin başındayız. Her daim de olmaya devam edeceğim. Yani bütün değerli varlıklarımı ben Maraş'ta bıraktım geldim. Ben bir anneyim, iki çocuğum var. Ee, sağlık çalışanıyım, yeni atandım. Mesleğimi çok seviyorum. Yani zor da olsa, bu zorlukları yaşasam da pes etmeyeceğim. Çalışacağım, savaşacağım, görevimin başında olacağım herkes gibi. Ee, ama lütfen halkımız da duyarlı olsun ve evlerinde kalsınlar. Onlar da bizim için bunu yapsınlar. Lütfen rica ediyorum.
Annem uzakta tabii ki de. Ee, onu çok özledik. Ee, ama o da görevi için gitti oraya. Ee, kardeşimin de bugün doğum günü. Ee, onun doğum gününü buradan da kutluyorum. Ee, bugünler geçmesi için herkes evinde kalsın. Ee, herkes evinde kalırsa yakında e, bu geçecek ve herkes yine beraber olacak.
Şimdi e, öncelikli olarak emeğe geçen herkese çok teşekkür ederim. E, bizim için çok büyük sürpriz oldu. E, bizim e, normalde niyetimiz aile arasında kutlamayı düşünüyorduk. E, sizler bize çok büyük bir sürpriz yaptınız. E, çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Lütfen herkes evde kalsın. İnşallah bu günler en kısa zamanda geçecek. Çok teşekkür ederim.